Evet arkadaşlar, size tanıtacağım, bugün tanıtacağım kitabın adı Dev Oyuncaklar. Bir tane çocuk çocuk varmış, iki tane. Oyuncaklarını hep sağa sola çekiştiriyorlarmış. Bir gün aslandan kükre diye bir ses duyulmuş. Sonra da sonra da bunlar küçülmeye başlamış. Oyuncaklar da büyümeye başlamış. Sonra da em, aslan demiş ki geceye kadar büyüme yolunu bulamazsanız hep böyle kalacaksınız demiş. Çocuklar düşünmeye başlamış ve onlardan özür dilemeye karar vermişler. Sonra da hepsinden özür diledikten sonra ka, ka, şey demiş ki kaplan böyle demiş: evet, doğru yolu buldunuz. Artık buyurabilirsiniz. Ve kocaman bir kürkeme daha duyulmuş ve onlar büyümüşler, bunlar da küçülmüşler. Ben bu kitabı çok sevdim. Gerçekten okumanızı çok yani okum, okumanızı çok istiyorum. Yani inşallah alırsınız da okursunuz. Bay bay yani.